Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi beşte Futties geldi. Biz de paket açacağız ve paketlerde Futties oyuncusu çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. seksen dört çarpı üç nadir altın oyuncu paketi açıyorum. seksen altı, seksen dört ve seksen dört geldi. Devam ediyoruz. seksen beşe iki nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Parlıyor ama promo oyuncusu olmadığı için geçtik. Herbst ve Courtois geldi arkadaşlar. seksen dokuz ve seksen altı duble walkout bir paket. beş çarpı seksen dört artı nadir altın oyuncu paketi yine parlıyor. Geçiyoruz. Svensson geldi arkadaşlar. Diğer dört oyuncu seksen dörtlük. üç çarpı seksen üç nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Yine parlıyor. seksen dört, seksen altı Herbst gelmiş. Devam ediyoruz. üç çarpı seksen üç artı geçtik. seksen üç, seksen dört, seksen üç. Promo oyuncusu çıkartmaya çalışıyoruz. Grup bir ödüllerinde de çok fazla futbolcu var. Yani burayı istemiyoruz zaten. Futties istiyoruz ama oradan da bir oyuncu gelebilir. seksen dört ve seksen dört arkadaşlar. seksen üç artı çarpı iki paketi. Delight ve Pick Out geldi. seksen üç artı çarpı iki paketi parlıyor ama promo oyuncusu olmadığı için geçtik. Ter Stegen geldi. Bu ikinci seksen dokuz. Bir tane daha gelirse, e, hatta iki tane daha gelirse takaslarda elli oyuncu paketini yapabiliriz. Devam ediyoruz. seksen beş Tonali.
Bu arada kadro kurma alanım doldu diyecektim. yetmiş beşe yirmi paketini açtık. Parlıyor. Forvet. Son geldi. yetmiş, seksen yedi miydi? Peki üstünde bir şey var mı onun üstü? Yok. Geçtik arkadaşlar. elli oyuncu paketini mi açsak? on çarpı seksen beş mi açsak? Burada şekil değiştirenler dördüncü takım var. Onu bir açalım. doksan altı Mittelstanti. Kim? Para ediyor mu? S G B stoper S G O. doksan yedi dayanıklılık pil var. Aslında oynatsan oynar. kırk küsürlerde. on çarpı seksen beş artı nadir altın oyuncu paketi. Oyunun F U T S başlangıcı için verdiği paket. Ama grup bir ödüllerinden oyuncu geliyor. Oblak'ın yanına kim geliyor ona bakmak lazım. Tevez geldi. Yanına da doksan entler geliyor. seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz var. seksen sekiz, seksen yedi. Evet arkadaşlar. Bir tane yedi altında altıya düşürmüşler bu arada. Orada da bir değişiklik olmuş. İki tane normal altın verip dört tane nadir altın vermek gerekiyor.
Şimdi burayı alacağız ve elli çarpı paketini açıp videoyu tamamlayacağım arkadaşlar. elli oyuncu paketini açıyorum. Ne geliyor buradan? Kaleci. Yine Oblak da Oblak'ın arkasına böyle arkadaşlar sanki Tots gibi geldi. Şivabe. Tots, evet. Bunları da yine kullanacağız. Magnan var. Mahrez var. Şöyle bir bakalım. elli oyuncu. Şurayı kadroya katalım. Buraya bakıyorum şimdi. Bunun arkasında böyle çok düşüklerde oyuncu olabilir mi? Olmuyor. Evet. Buradaki oyuncular da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.